Evet arkadaşlar, evlerimizin hali şu anda yağıştan dolayı şu anda her şey her yerde. Eşyalarımız hepsi nak oldu arkadaşlar. Dolaplarımız suyun içinde yüzdü. Makinelerimiz. Evet arkadaşlar, aynen böyle. Evet, koltuklarımız falan suyun içinde yüzüyor. Evet. Her şeyimiz mahvoldu arkadaşlar.
Evlerimizin son hali. Her sene biz bunları yaşıyoruz. Bir çözüm bulunamadı. Hala da bekliyoruz. Bu yaşta bu adam evini kurtarmaya gidiyor.
Evler, her şey mahvoldu. Her şeyimiz gitti. Koltuk takımlarının taksidini ödemeden bu hale geldi evlerimiz, makinelerimiz falan. Bahçeyi çek. Bahçeyi çek. Tamam. Evet. Flaşı aç, flaşı.
Burası her sene böyle oluyor. Çok şikayetçiyiz. Her sene sürekli yani az çok demeden yağmur yağsa evlerimiz su basıyor. Yani bunun bir önlem alınmasını istiyoruz.
Biz vallahi perişanız ya. Perişanız vallahi.
Her zaman böyle mi?
Ya her sene biz böyle çekiyoruz.
Abi. Efsane çalışmaları var. Özellikle evleri su bastı.
Yazıklar olsun ya. Aydin komiserle burada. Gidiyor mu şimdi işe?